Hemen açılsın ekranımız. EKG'de ne görünüyor arkadaşlar? Güzel direnç yapmış. Güzel desteğini de yapmış. Tepki yükselişi yapabilir gibi görünüyor. Aşağıda bunun da kötü bir seviyesi var. Ufaktan kötü bir seviyesi de var. Bandı belli. Bandı belli. Bunda da yine dalgalanma olabilir diyor. Endeks muhtemelen dalgalandıracak hisseleri. Doların hareketleri, endeksi, endeksin hareketleri hisseleri biraz oynatabilir arkadaşlar. Hareketli günler bizi <laughs> bekliyor gibi. Evet. Şimdi ben ne gördüm bu hissede? Bu hissede arkadaşlar zaten şöyle bir trend var. Bakın. Güzel desteğine gelmiş. Buradan tepki yükselişi yapabilecek potansiyele sahip bu hisse. Zaten şöyle de bir trend var bakın. Böyle. Burada güzel desteği vardı. Buradan desteğine geldi. Dibini de gördü. Şuralarda desteği vardı. Hatta bu desteği şöyle de ben size çizeyim. Daha net anlaşılır. Şurası. Ama burada aşağıda kötü bir seviyesi daha var. Şu. Bu var. Yani ama buradan tepki yükselişi yapıp sonra tutup oraya gelebilir belki. Tepki yükselişi de yaparsa arkadaşlar yani trendi bu aslında yani. Trendi bu. Tepki yükselişi yapabileceği yer şuraya kadar. Buralar kaç? 2.60, 2.60, 2.70 olabilir. Aşağıda da 2.20'de destek yapmış. Kötü seviyesi de 2 liraya kadar geliyor. 2 lirayla 2.70 arasında bir bandı var. Yani kötü seviyesi değil aslında burası da aşağıda gelebileceği destek seviyesi diyelim. 2 lirayla 2.70 arasında bir bandı var arkadaşlar bu hissenin. Evet. Bakarız tekrar. Ben yazayım. Yazayım. EKGO ne demişiz zaten biz? Ne demişiz? Aşağıda nereye gelir demişiz. Ona bir bakalım. EKGO. Bakın 2.25, 2.20, 2 yazmışız zaten. Vallahi nokta atışı ya bak 2.20. 2 de görünüyor şu anda. <laughs> Yani görüyorsunuz değil mi? Ne zamanlar yazmıştım. O zamanlar yüksekti bu 2.50, 2.60. Herkes şey yapıyordu yani. Ya oraya gelir mi? İşte geliyor bakın. Nasıl geldi? Nasıl geldi? Geldi ya, çok değil yani, daha yeni geldi. 2 lira görünüyor hala. Teminat seviyesi 2.25, 2 desteği var. Bakın 2.20'de durmuş, görüyor musunuz? 2.20'de. Yani trendi bu. Yukarıda yalnız 2.70'i gördüm ben. Fazlası olur mu? Olabilir. 2.70'i kırınca bakarız. Kırarsa. Çünkü 2 lirası var hala aşağıda. Tutar yukarı tepki yükseliş yapar. Tutar yine gelir 2.20'ye ve 2'ye. Evet. Kötü seviyelerden temin ettiysen sıkıntı yok. 2 ve altına maliyetin varsa sorun yok. Yani de tutup giderken almalı. 2.60 demişiz. Yani 2.60, 2.65 görünüyor burası işte. Yukarıda 2.65'i var. Şimdilik bunları siliyorum çünkü bunlardan döndü zaten buraya. Yani ileride yükseliş olabilir mi? Olabilir. Tekrar bakarız. Şimdi 2.65 ile 2 bandında. Biz bunu bilelim. Evet, buna göre hareket edelim. Geçiyorum bu hisseyi de. Geçiyorum. Tepki yükselişlerini yapıp tekrar aşağı gelmesin. Dikkatli olun.
2.60 maksimum görebileceği seviye. Maksimum. Şimdilik. Bu yatay endekse göre. Endeks yükselirse çok fazla onu üstüne koyarız. Yatay endekse göre bakıyoruz. Bilginiz olsun. Endeksi de takip edin.